Evet, selamun aleyküm değerli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. En son Ramazan ayında son videomuzu çektik. Ondan sonra ben kayıplara karıştım. Evet, onunla alakalı şöyle küçük bir açıklama yapayım. Ee, ofisle alakalı yeni mekanlara, yeni tasarımlara falan geçtik. Yeni ofisler yaptık kendimize. O yüzden biraz işlerimiz yoğundu. <clears throat> Oyunda da bayağı bir değişiklik olmuş. Öncelikle malum biliyorsunuz İstanbul'da deprem oldu. Ben de İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da yaşayan tüm kardeşlerime geçmiş olsun diyorum. Allah daha beterinden bizleri muhafaza etsin. Evet, bununla yaşamayı öğrenmemiz lazım. Yani önemli olan bizim depreme hazırlıklı olmamız ülke olarak. Yoksa deprem bütün dünyada olan ve e, bununla yaşamayı öğrenmemiz lazım. Yani işte Japonya'nın, Çin'in öğrendiği gibi bizim de öğrenmemiz lazım abi. Yani bu böyle yoksa korkuyla, kaçmakla falan olacak iş değil diyelim. Allah daha fazlasından, daha beterinden bizleri korusun. Evet. Gelelim oyuna. Oyunda değişiklikler olmuş. Bu arada sabah saat dokuz, biraz erken çekiyorum videoyu çünkü bugün gene biraz işlerim var, yoğunum. Bir de öyle şöyle bir oyuna gireyim. Biraz böyle dedim bir video çekeyim. De sizinle sohbet edeyim. Oyunda evet e, yenilikler var. Evet, oyuna yeni karakterler geldi. Şöyle karakterlere bir bakalım. Bir inceleyelim bakalım. Bu arada ben geçen de bir etkinlik yaptım. Hangisiydi hatırlamıyorum. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Şu karaktere, Hat Hor karakterine bana direkt altı yüz kart verdi ve bu karakteri ben açtım. Yani bu demek ki ihtimal doğrultusunda bu yeni gelen şu paketlerde, nerede o paketler? Paketlerden bir tanesinden çıkmıştı. Etkinliklerde veriyor ya. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam maç yap etkinliği var yani en sona kadar gidiyorsun, altın harcıyorsun falan. Herhalde o etkinlikte gelmiş olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Direkt altı yüz kart verdi ve bu karakteri biz açtık. Yani biraz orada şansımız yaver gitti şu karakteri.
Sonra da işte ufak ufak kart verdi buna. Şu anda seviye üçe gelmiş. Onun haricinde bu karaktere önce bakalım. Bu karakterin hemen hemen hız, zıplama, şut ve boyut hepsi birbirine yakın. Yani doksan beş doksan iki falan eşit gitmiş bu karakter. Onun haricinde Set diye bir karakter getirmiş. Bunun şutu fazla. Diğer geri kalan boyut, zıplama ve hız birbirine yakın. Yani karakterin, ha, şu karakterin önce bir görseline bakalım. Çok maç değil de biraz karakterleri de şey yapalım. Böyle inceleyelim. Yani bu, bu işler tabii zevk işi. Herkesin zevki, bakış açısı farklı. Ben bu karakteri beğenmedim. Yani görsel açıdan hoşuma gitmedi. Bu arada tam video çekerken gene bildirim geldi bana. Deprem oldu. üç nokta altı. Ama ben hiçbir şey hissetmedim. Onun haricinde şu diğerine bakalım. Set karakteri dediğim gibi bunun şutu fazla. Şöyle bu karakterin yedi seviyesine bakalım. Bunu da beğenmedim. Yani yok. Bu karakter de bence güzel değil. Amon diye bir karakter gelmiş. Bunun hızı fazla. Hızı ve zıplaması fazla olan karakterlerden kaçın derim. Yani çok oynaması zor oluyor. Karakterin görseli yap. Çok karışık bu karakterler ya. Karaktere benzer bir karakter vardı zaten. Yani ben şahsi fikrimi ve göz zevkimi bana uymadı abi. Yok, bunu da beğenmedim. Bu neymiş abi? Ra. Bak bunun boyutu fazla. Bu karakter güzel. Karakter güzele benziyor. Hatta boyuttan sonra da şut fazla. Yani şu anda en mantıklı bu karakter gözüküyor. Diğerlerine bakacağız. Ay, bak bu karakterin görseli de güzel. Yani diğerlerine nazaran güzel ama tabii bir Zeus görseli yok. Ama genel görüntüsü hoşuma gitti. Bu karakter üzerinde durulabilir. Benim şahsi fikrim. Hem görsel açıdan hem de boyut ve şutun fazla olması güzel. Bu neymiş? Osiris. Burada zıplamayı fazla yapmış. Bu karakterden de kaçın derim. Bunun boyutunu ve şutunu az koymuş. yüz yirmi zıplamayı bayağı fazla vermiş. Zeus da yanlış bilmiyorsam başlangıçta yüz yirmi ile başlamıştı. Bunun görseline bakalım. Yok, bunu da beğenmedim abi. Çok karışık.
Şu an en çok Ra'yı beğendim. Evet. Şu anda oyunun en güçlü karakterine geldik. Anubis. Evet, bak bu karakterin bütün her şeyi birbirine yakın. Yani normalde Zeus'un bu başlangıcında hepsinde boyut şu zıplama hız yüz yirmi idi. Bunda yüz yirmi üç boyut demiş, yüz yirmi beş şut demiş. yüz yirmi bir zıplamayı az vermiş. Hızı da yüz yirmi üç demiş. Bu eşit şekilde dağıldığı zaman bu karakter mantıklı. Yani, e, ilk etaptaki dağılımları güzel olmuş. yirmi tane slotu var zaten. Bunların on altı taneydi. Yetenek slotu. Bunun yirmi tane Zeus mantığıyla ilerlemiş. Anubis'in genel görüntüsüne bakalım. Hmm. Güzel. Genel görüntüsü güzel. Hoşuma gitti. Güzel bir tasarım olmuş. Ayakkabısı sanki bir, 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 biraz daha farklı olabilirdi ama genel görüntüsü güzel. Hoşuma gitti. Evet, bu güzel karakter. Ama en çok şu hoşuma gitti benim, açık söyleyeyim. Bak bunun yüz on sekiz yüz yirmi üç. Hmm. yüz on sekiz yüz yirmi üç. Videoda Memo mesaj atıyor bana. Mehmet Sarışahin. Hayırlı cumalar abim demiş. Hayırlı cumalar kardeşim. Buradan sana hayırlı cumalar diliyorum. <laughs> Buradan mesajına cevap vereyim. WhatsApp'tan cumamı kutlamış. Allah razı olsun kardeşim. Hayırlı cumaların olsun. Evet, bu karakter güzel. Yani genel görüntüsünü beğendim. Forması, gözlüğü falan güzel olmuş yani. Evet, yani genel değerlendirmeler böyle ama tabii bence bu karakterler zaten genelde altılı set halinde geliyor artık destansılar. Ama bence erken geldi ya. Yani bu insanlar daha Zeus'u, işte Kratos'u vesaireyi, daha bu karakterleri tamamlayamadı. Yani bizde bunların hepsi yedi seviye. Bu arada bu hesapla ilgilenenler de benimle irtibata geçebilirler. Bilginiz olsun. E, e, genel anlamda envanterleri, ganimeti bu şekilde. iki yüz otuz iki bin elması var. yirmi dört yirmi beş bin zümrüt, üç yüz sekiz binde parası var.
Evet, çok daha fazla lafı uzatmayalım. Böyle maçın oyuncusunda bakalım bir şey var mı? Yok. Böyle bir iki tane de maç sallayayım. Maksat adet yerini bulsun. Yani sabah erken saatleri tabii çok birilerinin geleceğini sanmıyorum ama Hobbs diye biri geldi. Hobbs. Hadi bakalım. Kardeşim bol şans. Biz biliyorsunuz artık. O ne oldu? Şey. Oğlum niye gelmiyor lan bu? Allah Allah. Benim makro çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Allah Allah. Makro çalışmıyor abi. Makro çalışmaz tabii. Çünkü program açık değil. Bu da atıyor bize abi. Bu da atıyor bize. At bakalım. Niye açılmıyor program? Allah Allah. Program açılmıyor abi. Program açılmıyor. Dur geliyorum. At at sen. At. Sakın beklersin ha. At at. At. Anasını satayım. Hiç boşluk görmeyi verin var ya. Geliyorum bir dakika. Evet. Herhalde sanırım yaptım. Bu Hoops arkadaşıma da selam olsun. Yani yirmi bir tane atmış bana abi. Biz atamadık bir şey. <laughs> Neyse canı sağ olsun diyelim. Şöyle bir sonraki maça geçelim bakalım. İlk mağlubiyetimizi de aldık. Böyle bilmiyorum yani çok dediğim gibi erken saatler çok zor rakibin geleceğine ihtimal vermiyorum. Program niye çalışmadı onu da anlamış değilim yani. Sabah sabah ne oldu da çalışmadı anlamadım. Evet. Kim bu? M G P altmış. Böyle birinci golümüzü attık. Bana devamlı mesajlar geliyor abi bir yerlerden. Evet, bugün de günlerden cuma. Herkesin cuması mübarek olsun. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Bu arada tabii biz e, bu Ramazan'dan sonraki zaman dilimi içerisinde çok fazla oyuna giremedik. Sağ olsun arkadaşlar, dostlar Bana devamlı yazdılar. Abi neredesin, sesin soluğun çıkmıyor vesaire. Oyunun tadı tuzu yok sensiz falan gibilerinden. <laughs> Oyunun genel anlamda tadı tuzu yok ya. Yani maalesef biz bunu tabii bayağı uzun zamandan beri söylüyoruz. Oyunun yönetimi anlamında Masomo bence oyunu çok doğru yönetemiyor. Seyit geldi. Seyit'cim bol şans. Niye vurmadı abi? Seyit atamadı, bizi buzladı ama at ne oluyor lan? Seyit'in internetinde sorun var herhalde. Evet, şöyle birinci golümüzü yazdık. İkinci golümüzü de yazdık. Zeus'la oynuyoruz. Ama Zeus'un görseli bir başka bence ya. Vallahi. Yani evet, Anubis de görsel açıdan güzel yapılmış. Ama bence Zeus abi. Zeus da güzel. Kratos da güzel. Bunlar biraz daha böyle e, görseli hoş karakterler. Benim şahsi fikrim. Ama tabii bir Cupid'in yerini alamaz hiçbiri. Bak az önce adam geldi Cupid'le bize. yirmi bir tane gol attı gitti. Oyuna biraz uzak kaldım. Acaba bu maç saldıkları zaman bot gelme olayı ortadan kalktı mı? Evet bakalım. Rakip bulmuyor abi. Rakip, haydi. Evet, bu saatte böyle rakip gelmesi bence normal ya. Ula Kuliço. Kuliço. Kuliço'nun hiç gücü de yok abi. Şaka gibi. Nasıl olacak? iki sıfır ne yapalım biz buna? İşte videodayız ya. Neyse dur, videoya bir ara vereyim de geliyorum. Evet, bu kardeşimize de maçı attık ama işte ya attık derken öyle işte bekledim ettim falan. Yani çok rakip gelecek gibi değil. O yüzden çok maç atmayalım. Şöyle oyunun genel anlamda değerlendirmeye devam edelim. Şuradaki şeylere bir değinelim. Bana gelen mesajlara falan bakıyorum abi. Şuna değin, şuna değin diye aklıma gelmişken ona da bir bakalım. Burada biliyorsunuz yeni paketler geldi. Kadim paket, devler paketi ve efsaneler paketi. Yani bunlar şey olarak bence çok yüksek. Yani elmas olarak çok yüksek. üç bin elmas, beş bin elmas falan. Yani bunların ihtimalleri falan var. Yani buraya ihtimaller koymuş ama yani en fazla iki yüz kart veriyor diyor. Yani iki yüz karta bu kadar elmas bence çok ya. Diğerinde neymiş bakalım ihtimal.
Ha, bana herhalde bundan geldi bak işte. Bak şu karakterden şey şu paketten bir yerde vermişlerdi. İlk geldiği zamanlar hatırlamıyorum. Şu bak burada yüzde sıfır nokta sıfır bir diyor ya, altı yüz kart. Bu bana geldi işte abi. Ben o karakteri öyle açtım. Yani o ihtimalin de bana vurması da ayrı bir şans mı diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum abi. Ama bunların şeyleri çok fazla ya. Yani bunları bilmiyorum. Siz de yorumlarda bir belirtin bakalım. Bu elmasların bu kadar olması sizce normal mi? Onun haricinde zaten çok ekstrem bir şey yok. Şurada yüz elli kartlık şeyler var. Bunlar zaten her zaman vardı. Bir kazıyalım bakalım. Belki videoda şansımıza ekstra bir şey çıkar. yüz tane elmas çıktı. Bir daha kazıyalım bakalım. Bu arada sizlerden ricam videoyu beğenmeyi, like atmayı ihmal etmeyin. Beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Biraz da tabii bir, bir aydan beri yaklaşık video çekmiyoruz. Muhtemelen geri kalmışızdır. Keşfet vesaire kapanmış olabilir. O yüzden like atıp bol bol yorum yaparsanız çok memnun olurum. Şöyle bir de şurayı kazıyalım. Bir şey gelmedi. yetmiş beş elmas aldık. Şu anda totalde zarardayız. Bakalım son bir tane hakkımız kaldı. Onda ne verecek? Şöyle en soldakini seçelim. Evet, totalde zarar ettik. Bazen buradan böyle bin elmas, bin beş yüz elmas falan çıkıyor benim eski videolarımda. İlla ki denk gelmişsinizdir ama bu seferki beş tane de şansımız yaver gitmedi. Evet, videomuz bu kadar olsun. Çok fazla maç atmadık ama sabah saatleri malum. Bir de işte şöyle tekrardan uzun bir aradan sonra bir videoyu çekeyim. Tekrardan sizlere bir merhaba diyeyim istedim. Artık vaktim oldukça yeni ofisten sizlere yavaş yavaş videolar çekmeye devam edeceğim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Selamun aleyküm.